Amerikan endekslerinde Fed'in Eylül ayı toplantısında şahinleşeceği endişesiyle sert satışlar devam etti. 75 baz puanlık faiz artırımının %55 oranla fiyatlanmasıyla güçlenen dolar endeksi ve 2 yıllık tahvil getirilerinin %3.34 seviyesine yükselmiş olması satışları güçlendiren etkenler oldu. Teknik olarak 4160 destek seviyesinin aşağı yönlü kırılması satışları ivmelendirirken endeks %2.14 değer kaybıyla 4138 puanda günü sonlandırdı ve 16 Haziran'dan bu yana en sert düşüşü yaşadı. Bir sonraki güçlü destek bölgesi endekste 4070 seviyesine çıkıyor. Endekste günü primle sonlandıran sektör bulunmazken takdirsel tüketim %2.84, teknoloji %2.78, telekomünikasyon %2.66, finansallar %2.19 kayıp yaşadı. Günün en çok değer kaybeden şirketleri Warner Bros. %7.43, Aptiv %7.37, CarMax %6.66 ve %6.06 ile Netflix oldu. Microsoft %2.94, Apple %2.30, Amazon %3.60, Nvidia %4.55, Google %2.53 kayıp yaşadı. Öte yandan Ford, 2014 yılında Georgia'da yaşanan bir kazada bir çiftin hayatını kaybetmesinden dolayı mahkeme tarafından 1.7 milyar dolar cezaya çarptırıldı. Hisse seansta %5.04 değer kaybı yaşadı. Dow Jones Endeksi %1.91 kayıpla günü sonlandırdı. Endekste tüm sektörler günü kayıpla tamamlarken telekomünikasyon %2.70, teknoloji %2.67, takdirsel tüketim %2.21 değer kaybı yaşadı. Intel %4.35, Salesforce %3.69, Walt Disney %3.50 değer kaybıyla en çok değer kaybeden şirketler oldular. Almanya DAX endeksi %2.32 kayıpla 13.230 puan seviyesinde günü noktalarken FTSE 100 %0.22, CAC 40 %1.80 değer kaybıyla günü sonlandırdı. Salı günü yatırımcılar Amerika tarafında yeni konut satış verileri ve satın alma müdürleri endeksi verilerini takip edecek. Satın alma müdürleri endeksi Avrupa tarafında da yatırımcıların takibi altında olacak. Amerika tarafında Fed'in faiz artışlarına yakın bir zamanda son verme umutlarının azalması neticesinde dolar endeksi dün güçlü bir seansı geride bıraktı. Dolar günü %0.77 yükselişle 109 seviyelerinde noktaladı. Euro dolar paritesi tarafında da Fed'in sıkılaştırma adımları karşısında Avrupa ekonomisinin zayıflığından kaynaklı ECB'nin gerektiği kadar cevap veremeyeceği beklentisi ciddi bir şekilde hissedilmeye devam ediyor. Parite tekrar bir seviyesinin altında işlem görürken günü 0.9941 seviyesinden noktalayan Euro dolar paritesine ek olarak sterlin tarafında da sert satışlar görüldü ve bir önceki dip seviyesi olan 1.1823'ün altında 1.17.6 düzeylerinde günü kapattı. Yen ve yuan tarafında kayıplar öne çıkarken gelişmekte olan ülke para birimleri de dün satışlardan kendilerini kurtaramadılar. %0.17 değer kazanan Brezilya reali ve %0.11 yükselen Meksika pezosu günün pozitif ayrışanları oldu. Altın tarafında sıkılaşma beklentileri kendisini gösterirken gümüş tarafı da bu beklentilerden negatif ayrıştı ve iki değerli metal %0.69 ve %0.33 değer kaybıyla noktaladı. Endüstriyel metaller tarafında da bugün karışık bir seyir izlendi. Alüminyum %0.19 değer kazanırken Londra Metal Borsası işlemlerinde bakır %0.64 değer kaybetti. WTI ve Brent petrol tarafında da düşüşler hakimdi. Faiz artışlarının talep yönündeki etkileri emtia piyasalarında oynaklık yaratmaya devam ediyor.
Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinin %3.02 seviyesine geldiği günde 2 yıllık faizler de %3.31 seviyesine geldi. 2 ve 10 yıllık faiz farkı da biraz daha açılmış oldu. Avrupa tarafında da kurun etkisiyle satışlar hakimdi ve İngiltere 10 yıllıkları %2.51 seviyesine geldi. Almanya tarafında %1.3 seviyesine gelen tahviller 7.7 puan artış gösterdi. İtalya tarafında da %3.61 seviyeleri görüldü ve İtalya-Almanya spreadi 5 puan açıldı. Gelişmekte olan ülke eurobondları da satışlardan kendilerini kurtaramadılar. Brezilya tarafında 10 yıllık getiriler 11.4 baz puan artış gösterirken Meksika 10 yıllık eurobondlarında da 13.1 puan artış görüldü. Türkiye 10 yıllık eurobondları da 18 baz puan artış gösterdi ve %10.69 seviyesine geldi. 5 yıllık CDS de günü 820 seviyesinde tamamladı.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.